Bakmayın siz benim kuru bir yaprak gibi sallandığıma. Köküm sağlamdır. Sarsılsam da kopmam dalımdan. Öyle kolay değil. Rüzgarın önüne kapılıp gitmem. Son ana kadar vazgeçmem yaşamaktan. Ne fırtınalar koptu benim hayat dallarımda. Hiçbirinde vazgeçmedim umutlarımdan. İçimde kıyametler kopsa da ben baharıyım yarınlarımın. Çiçek açarım her kışın ardından. Bu Nazım Hikmet'in bir şiiriydi ve bu modülümüzün konusu da belki tahmin edebileceğiniz gibi hayatın içerisinde dayanıklı olmakla ilgili. Nasıl dayanıklı, daha dayanıklı olabiliriz? Hayat karşımıza çeşit çeşit durumlar getirebiliyor. Bazen belki çok sevdiğimiz bir yakınımızı kaybedebiliyoruz. Bazen de böyle çok küçük şeylerde hayatın içindeki karşılaştığımız günlük şeyler, işte birisi belki bizi incitecek bir şey söylüyor veya biz birisine karşı bir öfke hissediyoruz içimizde ve bir sorun yaratıyoruz öfkemizle. Bütün bu durumlarda dayanıklı, daha dayanıklı nasıl olabiliriz? Dayanıklılık aslında hepimizin geliştirebileceği bir beceri. Yalnızca daha farklı bir bakış açısı geliştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu zor zamanlarda dayanıklılığı nasıl uygulayacağımızı bilmek için 3 tane aslında size davetiye vermek istiyorum. Bir tanesi bu çaresizlik durumlarında kendi içimizdeki güçlü yönlere odaklanmakla ilgili bir davetiye. İkincisi çaresizliğin içinden çıkıp umuda doğru adım atabilmek, umut veren bir bakış açısını koruyabilmekle ilgili. Üçüncüsü de ne yaşarsak yaşayalım ya da kiminle ne yaşarsak yaşayalım affedebilmeyi öğrenmekle ilgili. Ve bu üçüne de çok önemli güçler diyebiliriz. Bunları pratik etmekle belki de bir anne olarak, bir baba olarak, bir yönetici olarak rollerimizi oynarken çevremizdeki insanlar üzerinde çok olumlu bir etki yaratarak ilham verici bir model olabiliriz diye düşünüyorum.
Çaresizlik hepimizin kapısını bir gün çalabilir ve çalma nedeni de aslında hayatın karşımıza getirdiği o zorluklar bizim kendi içimizdeki o güçlü yönleri bulup çıkartmamızı sağlamakla ilgilidir. Bizim sıklıkla değindiğimiz bir konu var hayatla ilgili. Hayat aslında bizim karşımızda değildir. Hayat bizim yanımızdadır, bizimle beraberdir ve bizim büyüyüp gelişmemiz için karşımıza yeni durumlar, çeşitli koşullar ve şartlar ve hatta insanlar çıkartmaktadır. İşte böyle durumlarda çaresizlik bir ziyaretçi olarak kapıyı çaldığında umutsuzluğa düşmek yerine kendi güçlü yönlerimize odaklanıp çözümleri yaratabilmek elimizdeki çok önemli bir araç. İşte böyle zamanlarda hayatımızın kaptanı biz olabiliriz. Bununla ilgili size verebileceğim ödev şu. Kendinize şöyle bir soru sormak. Her gün uyanıp yerinizden kalkmanızı sağlayan, sizi siz yapan o güç, o çok önemli güç nedir? Bunlar çok küçük şeyler bile olabilir. Mesela bunu keşfedebilmek için kendinizle gurur duyduğunuz zamanları hatırlayabilirsiniz. Hangi güçleriniz, hangi yönlerinizi açığa çıkarmıştınız acaba o zamanlarda? Bu şekilde düşünerek o umutsuzluğu hafifletecek ve kendinizi daha güçlü hissedebilmeniz mümkün hale gelebilecektir. O zaman ilk davetiyemiz umutsuzluk, çaresizlik durumunda kendi güçlü yönlerimize odaklanmakla ilgiliydi. İkinci davetiye ise umutla ilgili, umudu yeşertebilmekle ilgili. Umudu tanımlarsak eğer, umut dediğimiz şey her zaman iyimser olmakla da ilgili değil aslında. Umut, farklı olasılıkların, çok çeşitli olasılıkların her zaman mümkün olabildiğine dair bir bakış açısını, bir duyguyu taşımak ve devam ettirebilmekle ilgili. Yani her zaman her şey mümkün olabilir ve biz umut verene odaklandığımızda dayanıklı olabilmek için çok yeni bir alışkanlık geliştirmeye devam edebiliriz. Umut demek, bunu çok önemsiyorum ben. Bunu hatırlamak bana çok iyi geliyor. Umut demek her şey yolunda gidecek demek değil aslında. Fakat her şey nasıl sonuçlanacak, işte başarılı mı olacağız, başarısız mı olacağız? Bütün bunlardan bile bağımsız aslında kendi yaptığımıza inanmak ve bir fark yaratabildiğimize inanmakla ilgilidir. Dolayısıyla umudu çalışmak ve umut veren bir bakış açısını çalışmak, takdir edersiniz ki özellikle zor durumlar ve bu durumların üstesinden gelebilmek için bize çok önemli bir güç kazandırıyor.
olumlu bir güç kazandırıyor. Umudu çalışmakla ilgili de alabileceğiniz bir ödev, her günün sonunda kendinize sormak. Bugün hayatınızın bir kaptanı olarak siz nasıl umut yaratan bir bakış açısı getirdiniz? Hem kendi hayatınıza hem belki birlikte çalıştığınız ya da birlikte yaşadığınız diğer sevdiklerinizin ya da çalışma arkadaşlarınızın hayatlarına ne türlü bir umut veren bakış açısı getirdiniz? Umudun yeşermesine izin veren hangi eylemleri yaptınız, hangi adımları attınız diye düşünüp üzerinde çalışabilirsiniz. Ve böylelikle odağınız hep umut verecek olana kayar ve içsel gücünüzü de giderek daha artırabilirsiniz. İkinci davet o zaman umut veren bir bakış açısını korumakla ilgiliydi. Üçüncü davetimiz ise affedebilmekle ilgili. Ve affetmek bizi umutsuzluktan ümide doğru götüren bir yolculuk ve affetmekle ilgili çok önemli bir konu var. Affedemediğimiz her durumda aslında bir yerlerde takılıp kaldığımızı, sıkıştığımızı ve oradan ilerleyemediğimizi fark edebilmeliyiz. Affedemediğimizde enerjimiz sıkışıyor ve enerjimiz sıkışınca da ne yapmak istiyorsak ya da hangi yöne devam etmek istiyorsak ne yazık ki o konuda yeterince bizi aktive edecek ya da gitmek istediğimiz yere götürebilecek bir enerjiye sahip olamıyoruz o sıkışma nedeniyle. Fakat affedebildiğimizde o bizi takılıp kurtaran bir güç olarak harekete geçebiliyor. İşte mesela kızgınlık, güceniklik, öfke, korku, intikam gibi olumsuz duygulara takılıp kaldığımızda özellikle bunu fazlasıyla yaşıyoruz. Bazen de birlikte çalıştığımız kişiler, onların sorumsuzlukları ya da başarısızlıkları, onlarla ilgili bu tür olumsuz duyguları yaratmamıza neden olabiliyor. Fakat eğer affedebilirsek ve affetme duygusunu ortaya çıkartabilirsek, bu farkındalıkla onları yüreklendirebilmek ve onlarla birlikte ilerleyebilmek, devam edebilmek için çok önemli bir adım atmış oluyoruz. Düşünün, affedemediğiniz ya da sorumsuzluğunu kafanıza taktığınız ya da başarısızlığını kafanıza taktığınız bir çalışma arkadaşınızla ilişkiniz nasıl olabilir düşünün. Bu hiç uyumlu, ahenkli, işbirliğinin kolaylıkla yapılabildiği bir çalışma birlikteliği kesinlikle olmayacaktır.
Aslında affetmeyi bilmek, insanların kırılganlığını tanıyabilmek, kabul edebilmek ve ilişkiyi bu şekilde sürdürebilmekle de ilgili aynı zamanda. Tabii ki affetmek belki biz az kolay diyoruz, zor demiyoruz. Ruhsal dilde az kolay diyoruz. Çünkü insanlar hatalar yapıyorlar ya da affetmemizi gerektirecek şeyler yapabiliyorlar. Fakat biz affedebildiğimizde işte o gücümüzü geri alabiliyoruz. O zaman üçüncü davette daha çok affedebilmek ve bu takılıp kalma, sıkışıp kalma enerjisinden kendimizi kurtarıp ilerleyebilmeyi sağlamakla ilgili. Eğer bir ödev yapmak isterseniz bu dayanıklılık konusunda özellikle şöyle bir ödevi alabilirsiniz yine her günün sonunda üzerinde çalışmak üzere. O gün dayanıklılığınızı geliştirebileceğinizi düşündüğünüz hangi eylemleri yaptınız, hangi davranışları sergilediniz, hangi soruları sordunuz başkalarına, o bakış açısını geliştirmelerini sağlayacak, siz neler yaptınız ve kendi güçlerinizi, güçlü yönlerinizi başkalarını cesaretlendirmek, yüreklendirmek için nasıl kullandınız ve diğerlerine bu bakış açısını verebildiniz mi? Ve belki de en önemlisi kontrol edebileceğiniz bir şey, yapılmış olan bir başarısızlığı affedebildiniz mi kolaylıkla ya da affetmeye istekli olabildiniz mi? Bütün bunların üzerinde çalıştıkça kendi içimizde giderek daha dayanıklı olmamızı sağlayacak, hayatın zorlukları karşısında dimdik ayakta durabilmemizi ve sarsılmaz olmamızı sağlayacak bir içsel güç geliştirebiliyoruz. Son olarak size bir de hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikaye çok sorunlar yaşayan bir kızla ilgili. Hayatında üst üste sorunlar yaşıyor, berbat şeyler yaşıyor. Bir sorun bitiyor, öbürü başlıyor. Ve artık kızcağız bunalmış bir şekilde babasına gidip dert yanıyor. Nedir diyor, bu hayatın bana yaşattığı bu şeyler nedir? Bunlardan bıktım artık diyor. Babası da bir aşçıbaşı ve kızını alıyor, mutfağa götürüyor. Ve 3 tane tencereyi ocağa yerleştiriyor. Kızı da bu arada babasını şaşkınlıkla izliyor. Ne yapıyor acaba diye. Tencerelerin içine su dolduruyor babası ve ocağı açıyor. Her üç ocağı da suları kaynamaya bırakıyor. 20 dakika sonra ilk ocağa patates koyuyor. İkinci ocağa yumurta koyuyor ve üçüncü ocağa da kahve taneleri koyuyor.
Ve bir süre sonra işte kaynadıktan sonra belli bir süre sonra kapatıyor ocakları. Patatesleri bir kaba, yumurtaları başka bir kaba ve kahve tanelerini de başka bir kaba koyuyor. Kız ise sabırsızlıkla yani nedir bütün bunlar diye seyretmeye devam ediyor. Ve sonuçta babası soruyor kızına, diyor ki ne görüyorsun diyor. İşte kız diyor patates, yumurta, kahve taneleri. Babası diyor ki hayır diyor, daha yakından bak, dokun onlara diyor. Kız dokunuyor patatese. Patates yumuşak. Yumurtalara dokunuyor. Yumurta sert, katı bir yumurta. Ve kahve için ise fincana koyuyor babası kahveyi. Ve kahveyi alıyor. Kızcağız tabii kahvenin o güzel kokusu, tadı, aroması yüzüne bir gülümseme getiriyor, bir yudum alıyor. Ve tabii ruh halinde biraz değişiklik de olduğunu söylemek mümkün. Babası diyor ki, bak diyor, ne öğrenebilirsin bundan? Patates sertti ve aynı olumsuz durumla karşılaştığında patateste, yumurtada, kahve taneleri de bak yani kaynadılar o suyun içerisinde. Dolayısıyla onların karşılaştığı zorluk o kaynayan suydu. Patates bu sürecin içinden geçtiği zaman sertken yumuşadı. Yumurta kırılganken o katı yumurta sert bir şey haline geldi. Fakat kahve taneleri bak dedi içinde bulunduğu şeyi değiştirdi ve çok tatlı, içilebilir, güzel bir içecek yarattı ondan. Sen dedi hayatın karşısında nasıl duruyorsun, nasıl oluyorsun? Patates gibi mi, yumurta gibi mi, yoksa kahve tanesi gibi mi? Siz nasıl davranıyorsunuz zor durumlar karşısında?